Merhaba. Bu videoda Coswatt yirmi iki kilowatt kapasiteli şarj cihazının nasıl kullanıldığını inceleyeceğiz. Başlamadan önce yirmi iki kilowatt kapasite için uygun bir elektrik altyapısına ihtiyacınız var. üç yüz seksen volt trifaz elektrik altyapısında, elektrik saatinden veya ana dağıtım panosundan beş çarpı altı milimetre kare kalınlıkta bir kablo çekilmelidir. Bu kablonun ucuna, cihazın fişine uygun olarak C E Norm beş çarpı otuz iki kırmızı trifaz priz takılmalıdır. Gerekli altyapıyı sağladıktan sonra Coswatt şarj cihazının beş çarpı otuz iki fişini prize takın. Fişin prize tam olarak yerleştiğinden emin olun. Bu adımda ek bir uzatma kablosu kullanmamalısınız. Cihazın sabit bir prizde olması güvenlik açısından önemlidir. Fişi doğru şekilde taktığınızda, cihaz ekranı açılır ve buton aralıklı olarak yeşil renkte yanmaya başlar. Bu, cihazın şarj için hazır olduğunu gösterir. Şimdi şarj cihazının tip iki fişini aracınızın şarj soketine takın. Aracınızı şarj moduna alın ve şarj işlemini başlatın. Şarj başladığında, cihazın buton rengi mavi renkte yanıp sönerken, ekranın sol alt köşesinde şarj ediyor ya da charging yazısı belirir. Aracınızın şarj yüzdesi belirlediğiniz sınıra ulaştığında şarj işlemi otomatik olarak sonlanacaktır. Bu noktada, cihazın buton rengi mavi renkte sabit yanar ve ekranın sol alt köşesinde, şarj tamamlandı ya da charge finish yazısı belirir.